Ellerimizle şap şap şap, ayaklarımızla tap tap tap, bir böyle bir şöyle dans edelim seninle. Hu hu, komşu komşu, oğlum geldi mi? Geldi geldi. Ne getirdi? Çinci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Bitti, yandı, kül oldu. Komşu komşu, hu, sırtındaki ne harpa? Kaça sattın? 40'a. Eve ne aldın? Hırka. Çocuğuna ne aldın? Halka.